Bize şimdi Kazakistan gündemiyle devam edeceğiz. TRT Nursultan muhabiri Janar Salıbay karşımızda. Evet Janar, Kazakistan gündeminin notları için söz sende.
Göktürkçe Türkistan'da Ahmet Yesevi Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı Profesör Doktor Muhittin Şimşek Türkistan'da basın mensupları ile bir araya geldi ve üniversitenin faaliyetleri hakkında yeni açıklamalarda bulundu. Daha önceki yayınlarımızda bahsettiğimiz gibi Ana Yurt'tan Ata Yurt'a Sağlık Köprüsü sona erdi ve bu proje kapsamında Türkiye'den gelen 4 doktorun Türkistan'da 42 ağır ameliyat yaptığını ve hastanelerde muayene süreçlerini yaptığı açıklandı. Şimşek bu gibi projelerin daha başka alanlarda da devam edeceğini açıkladı. Özellikle Türkistan Valiliği yapılan bir proje kapsamında üniversitede Ziraat Fakültesi'nin açılacağını açıkladı. Öte yandan üniversitenin bünyesinde yer alan 88 hektarlık botanik bahçesinde bu fakültenin inceleme uygulama sahasında oluşacağını açıkladı diyelim. Öte yandan ülkede salgınla mücadele devam ediyor. Kazakistan Sağlık Bakanı Alexey Soy bir açıklama yaptı ve Kazakistan'da vatandaşların ev karantinasını göz ardı etmeye devam etmekte olduğunu açıkladı ve